Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Bu videomuzda sizlere biraz şubat ayından bahsedeceğiz. Enteresan bir ay yaşayacağız. Tabii ki yılın en önemli ayını yaşıyoruz. 2024 senesi damga vuracak özel bir ay şubat ayı. Özellikle 20 Şubat'a kadar çok bariz bir şekilde etkilerini göreceğimiz Uranüs etkisinden dolayı hayatımızda önemli kararlar alacağımız, büyük değişimlere imza atacak önemli bir ay olarak karşımıza çıkıyor şubat ayı. Tabii ki düzenleyici etkileri de var. Yani 24 Şubat'tan sonra gayet düzenleyici etkileri de göreceğiz. Ama genel anlamda değişimlerin çok çok ön planda olduğu bir ay yaşıyor olacağız şubat ayıyla birlikte. 6-10 Şubat arasında arkadaşlar özellikle 8'inde çok aktif olacak bir şekilde Güneş'te Uranüs karesi söz konusu olacak. Bu da ani değişimler, sürprizler ve heyecan olasılığını beraberinde getiriyor olacak. Artan gerginlik ve kaygı ve belirsizlik ani davranışlara, isyankarlığa ve hatta tuhaf davranışlara neden olabilir. Beklenmedik fırsattan yararlanmak ve ileriye yönelik yeni bir yol bulmak için açık fikirli ve esnek olmakta fayda var arkadaşlar. 10 Şubat'ta zaten Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu da zaten Uranüs karesi etkisi altında olacak. Ani ve beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Bu bizim yeni bir başlangıç yapmamızı sağlayacak olan önemli bir gökyüzü olarak karşımıza çıkıyor. 11-17 Şubat aralığında ise özellikle de 14 Şubat'ta belirgin olacak bir Mars-Plüton kavuşumu var. Bu da çok önemli bir enerji. Güçlü bir enerji verecek size. Haddinden fazla çok yoğun bir enerji verecek hatta. Kısıtlandıysanız, baskı altına alındıysanız bu baskıdan ve kısıtlanmadan kurtulmak isteyeceksiniz ve bunun için gereken yolları arayacaksınız. Tartışmalara, kavgalara ve gerginliklere çok dikkat etmek gerekiyor. Burada gerçekten büyük olaylar yaşayabiliriz, çok çetin olaylar yaşayabiliriz, çok gerginlikler yaşayabiliriz. Eğer birisi sizi tehdit ediyorsa bu tehdide karşı savaşla karşılık verebileceğiniz bir dönem olacak. Yine Plüton-Mars kavuşumu kıskançlık gibi, sinsilik gibi bazı duyguları da açığa çıkaracak arkadaşlar. 15 Şubat 19 Şubat arasında özellikle de 17 Şubat'ta aktive olacak bir diğer etkimiz ise Venüs'te Plüton'un kavuşumu olacak. Bu tabii ki ilişkilerle alakalı konuları gündeme getiriyor ya da finansla, parayla alakalı konuları gündeme getiriyor ve ciddi bir finansal kriz söz konusu olabilir. Bunun altını çiziyorum. Bu dönem zarfında ciddi bir finansal kriz söz konusu olabilir.
Bunun haricinde artan hırs, nüfuz ve cinsel dürtü karşımıza çıkaracak. Karmaşık görevlerde başarılı olmak için dayanıklılığa ve güce sahip olacaksınız. Rekabet etmeniz gerekiyorsa veya tehdit edildiyseniz savaşmak ve bu savaşı kazanmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Bunun haricinde karmik bir ilişkiyle karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Karşınıza gerçekten ruh eşiniz çıkabilir ya da karşınızdaki insanla birbirinizi o kadar derinlemesine anlayabilirsiniz ki, çünkü burada gerçekten çok derine ineceksiniz ve detaya ineceksiniz. 16 Şubat 25 Şubat arasında, özellikle de 22 Şubat'ta çok aktive olacak bir diğer etkimiz ise Venüs'te Mars'ın kavuşumu olacak. Bu da aşk hayatınıza çok yoğun bir tutku getirecek ve yoğunluk getirecek. Eğlenmek ve tutkulu arzularınızı ifade etmek için daha sosyal ve olmaya istekli olacaksınız. Yoğun ilişkiler söz konusu olabilir. Kadınlar arasında tartışmalar, gerginlikler hemcinsler arasında söz konusu olabilir. Rekabet, çünkü rekabet duygusunu çok ön plana çıkartacak. Güç ve cesaret, canlılık ve güven getirecek. Yaratıcı ve rekabetçi potansiyelinizi geliştirmenize de olanak tanıyacak arkadaşlar. 24 Şubat'ta bir dolunayımız var. Başak Burcu'nda bu dolunay ve Başak Burcu'ndaki dolunayda arkadaşlar bir Satürn-Merkür kavuşumu söz konusu olacak. Güneş'te Satürn ve Merkür kavuşumu olacak. Bu da biraz daha toparlayıcı etkileri karşımıza çıkarıyor. Bozulan bazı şeyleri düzeltmeye çalışacağız. Birinci dönemde bozulacak çünkü. Hani demiştim size 24'ü ne kadar etkili olacak diye. Uranüs'ün o yoğun değişim enerjisi bazı sıkıntılar yaşamanıza neden olmuş olabilir ve onların hayatınızda bazı şeyleri dağıtması söz konusu olmuş olabilir. Bunları düzenleyeceğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Gayet güzel bir şekilde düzenleyeceksiniz. 28 Şubat 2 Mart arasında, özellikle de 28 Şubat'ta bu çok önemli bir etki. Güneşle Merkür kavuşuyor, Güneşle Satürn kavuşuyor, Merkürle Satürn kavuşuyor. Böylece Güneş, Merkür ve Satürn kavuşmuş oluyor arkadaşlar. Bu ciddi projeler için önemli bir etki. İş hayatında özellikle önemli başlangıçlar yapabilirsiniz. Yahut geleceğiniz için kalıcı olabilecek çok önemli atılımlarda bulunabilirsiniz. Burada sabırlı olacaksınız, mantıklı olacaksınız, titiz ve dikkatli olacaksınız ve çalışkan olacaksınız. Birçok karmaşık görevin üzerinden çok ciddi bir şekilde ciddi bir özgüvenle gelebileceğinizi gösteriyor. Önemli kararlar almak ve uzun vadeli planlar yapmak içinse mükemmel bir zaman dilimi.
Bu başarılar tanınma, terfi ile büyük bir tatmin zamanı olabilir. Birisi için yardım, birisi için mücadele edebilirsiniz. Birilerine yardım etmek isteyebilirsiniz, destek olmak isteyebilirsiniz veya size insanlar destek olabilirler ve çok istikrarlı olacağınız bir dönem karşımıza çıkıyor. Hatta insanlar sizin bilgeliğinizden de faydalanabilirler bu dönem zarfında arkadaşlar. Güneş, Merkür, Satürn kavuşumu aynı zamanda Skat sabit yıldızıyla da hizalanıyor olacak. Bu da iyi şans ve kalıcı mutluluk verecek. Şunu söyleyelim ki hani 28 Şubat gündemi sizde gerçekten özel bir şey başlatacak. Çok ciddi kararlar alacaksınız ve gerçekten düzenli olacaksınız, disiplinli olacaksınız. Aklınız da çok iyi çalışıyor olacak ve bunun iyi bir yönde mi olduğunu söylemek istersek ya da kötü bir yönde mi bu böyle bir karar alıyoruz biz? Olumlu yönde böyle bir karar alıyorsunuz. Çünkü sabit yıldız Skat diyor ki iyi şans getiririm diyor, kalıcı mutluluk getiririm diyor size ve o yüzden de bu yaşadığınız dönemi çok güzel bir şekilde üstesinden geleceğinizi görüyoruz. Gayet de güzel değişimler yapacaksınız. O zaman ne diyoruz Şubat ayı için? Şubat ayı aslında hala hazırda başlarında değişimleri ve gerçekten işe yaramayan, artık bitmiş, tükenmiş olan şeyleri yok edecek, sizi yeni baştan inşa edecek ve yeni baştan yapılandıracak ve bunun içinde düzenlemelere de özen gösterecek. Değil mi? Bazı konularda da düzenlemeler yapacaksınız. Yeni baştan hayatınızı kurmaya başlıyorsunuz. Öyle bir dönemdesiniz. Böyle güzel imkanları da sizin önünüze getirecek, şansı da önünüze getirecek. Bu ay kimseye eyvallahınız olmayacak arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. Bireysellik çok ön planda. Asla insanların birbirleriyle bağlantı kurdukları bir ay değil. Herkes kendini düşünecek ve kendiyle ilgili ne yapması gerektiğinin planlarını da hazırlamış olacak. Hiç öyle bodozlamaya da hadi bakayım ben bırakayım bu dünyayı da işte başka bir dünya kurayım kendime demeyecek. Bunu adım adım yapacak, kararlı bir şekilde yapacak ve olması gerektiği gibi yapacak. O yüzden Şubat ayını ileride çok konuşacağız. O kadar değerli bir ay ki ben belki buradan çok eksik anlattım size bazı şeyleri. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Daha teorik anlatmaya çalıştım ama Şubat ayı gerçekten birçok kararların verildiği ve özel bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Önümüzde başka aylar da olacak ama biz Şubat ayını hep konuşacağız. Hep Şubat ayı karşımıza çıkacak.